Arkadaşlar, günlerden Muğla Marmaris. Bugün Muğla Mar- Marmaris sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Bugün ve de böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Hadi o zaman Muğla kebabını deneyelim. Arkadaşlar, günlerden Muğla Marmaris. Bugün Marmaris sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Ee, bugün Muğla kebabı. Muğla kebabını deneyeceğiz. Bakalım nasıl oluyor. Bakalım nasıl bir lezzet. Gerçekten on numara lezzetmiş valla. Et, eti gerçekten tandır gibi. Et bildiğin var ya, ağızda dağılıyor bak, eti görüyorsunuz. Gerçekten on numara lezzetmiş ya. Arkadaşlar, Muğla kebabı çorbamızı da içtik. Şifalı, böyle kemik suyundan yapılmıştı. Harika bir lezzetti. Şimdi ikinci durağımız valla Nessel Marina'da Barış Döner var. Arkadaşlar geldik. Ee, salaş bir görüntüsü var ama var ya, harika bir lezzet var burada. Hadi o zaman videoya geçelim. Var ya, sunumu böyle yapıyorlar. Görüntü şu. Şimdi gelelim tadım vakti. Görüntü şu. Yemin ediyorum var ya, eti o kadar lezzetli ki. Böyle bir lezzet olamaz ya. Türkiye sıralamasında var ya, buna inan, inan ilk beşe ona girer. Marmaris'e gelirseniz deneyin kesinlikle. Tatilde zaten var ya, böyle dürüm, dürüm türü şeyler daha çok yeniyor. Gerçekten on numara.
Arkadaşlar şimdi fish and chips yemeye geldik. Bildiğiniz gibi fish and chips İngilizlerin kültürel bir yemeği. Yani olmazsa olmaz. Yani var ya, bir gün fish and chips yemeden durmazlar. Ee, daha önce tatilde geldiğim bir yerde. Yani çok iyi bildiğim bir yer. Rich Key, Rich, Rich Key Chippy yazıyor. Gerçekten var ya. Burayı daha önce denemiştim. on numara lezzet. Gençler de yerleşmiş. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi tadım vakti. Ketçapımızı, mayonezimizi sıkalım. Köri sos, kari sos. Gerçekten harika.
Evet, güzel görünüyor.
Çok güzel.
Hmm.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Kesin.
İkisine puanım onda. Benim de.
Evet. Marmaris'e gelirseniz kesinlikle şu lezzeti deneyin.
Tadı tam Şunun tadı, balığın tadı tavuk gibi çok güzel.
Evet. Yani balık sevmeyenler için bence, balık sevmeyenler için ideal ya, değil mi?
Evet, çok güzel.
Şey değil yani, böyle aynı tavuk gibi. Beğendiniz mi gençler? Ben de çok beğendim valla. O zaman bir sonraki lezzet durağına geçelim. Arkadaşlar şu an Hacı'nın Hacı'nın yerine geldik. Eğer Marmaris'e gelirseniz şöyle söyleyeyim. Ekonomik, bayağı uygun fiyat istiyorsanız yani yemekte, yani gerçekten fiyatlar çok şaşırtıcı. Şimdi içeri girdiğimizde size fiyat listesini de göstereceğim.
<laughs> Baksana.
Bakalım şimdi tadım vakti. Yani fena değil. on üzerinden yedi bence. yedi sekiz.
Ben sekiz, sekiz buçuk. Sen? Yedi buçuk. Yedi buçuk verdim.
Beğendiniz mi?
Ben sekiz buçuk. Bence güzel.
Yani şu masa yüz seksen lira falan tuttu yani. Bunun hepsi yüz seksen lira falan.
Menü toplamı çok güzel yani hepsinin adı.
Tavuk, bir de tavuğa bak yani. Tavuk nasıl pişmiş. Güzel güzel.
Hmm.
Bir de tatlı da var yanında.
Güzel güzel. Harika. Şimdi burada yemeğimizi yedik. on üzerinden yedilik bir yerdi bence. on üzerinden yedi. Şimdi bir sonraki lezzet durağına geçelim. Arkadaşlar şu an Mehmet Ocakbaşı'na geldik. Vallahi var ya, bence Marmaris'in en iyi et lokantası. Bakar mısınız görüntüye? Karışık ızgara söyledim. Yanında mezeleri şunlar. Şimdi en sevdiğim an arkadaşlar, tadım vakti. Kebap görüntü şöyle. Kebabı lezzetli. Karışıkta tavuk, Adana kebap. Etleri on numara. Ve pirzola. Bildiğin ağızda dağılıyor. Bir de çiğ köftesini deneyelim ya. Meze olarak koymuşlar. Çiğ köfte nasıl? Tavuğu da yumuşacık. Kesinlikle tavsiye ederim. Marmaris'e gelirseniz kesinlikle Mehmet Ocakbaşı'na uğrayın. Arkadaşlar Marmaris gece hayatı baya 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 hareketli. Şöyle söyleyeyim. Hadi şimdi tavsiye üzerine e, Şırdancı Memo'ya gidiyoruz. Arkadaşlar şu an Şırdancı Memo'ya geldik. Valla tavsiye üzerine bakalım nasıl bir lezzet bizi bekliyor. Arkadaşlar öncelikle şırdanı deneyeceğiz. Şırdana şöyle acılar atalım. Şöyle kimyonla pul biberi atalım. Hı. Şimdi kokoreçe geçelim. Uf. Bayağı güzel gözüküyor. Yediğim var ya, en lezzetli kokoreçlerden biri. O zaman bir sonraki lezzet durağına geçelim.